Glukono Delta Lakton E beş yüz yetmiş beş ile ilgili sıkça sorulan sorular. G D L E beş yüz yetmiş beşin farklı pH tampon sistemlerindeki davranışı nasıldır? Glukono Delta Lakton, farklı buffer sistemlerinde değişken davranış gösterir ve pH değişiminin şiddeti buffer kapasitesine bağlı olarak belirlenir. Bikarbonat buffer sisteminde güçlü bir tamponlama direnci bulunur. Bu nedenle aynı pH düşüşünü sağlamak için daha yüksek dozaj gerekir. Fosfat buffer sistemi orta düzeyde direnç gösterir ve pH altı virgül beş ile yedi virgül beş aralığında etkilidir. Sitrat, sitrik asit buffer sisteminde pH dört virgül sıfır ile altı virgül sıfır aralığında rekabetçi etkileşimler gözlenir. Amino gruplarına bağlı protein bazlı buffer sistemlerinde pH'a duyarlı, değişken bir etki oluşur. Asetik asit, asetat buffer sisteminde ise G D L ile sinerjistik bir pH düşürme etkisi görülebilir. Buffer kapasitesi hesaplanır ve G D L dozajı buna göre optimize edilir. Çoklu buffer sistemlerinde Henderson-Hasselbalch eşitliği uygulanarak teorik pH değişimi tahmin edilir. Buffer konsantrasyonu, G D L'nin etkinliğini genellikle linear şekilde etkiler. Pratik uygulamalarda buffer titrasyonu yapılarak optimum G D L dozajı belirlenir. Formülasyon aşamasında buffer analizi yapılması önerilir. Buffer deplasyonu yani tampon kapasitesinin azalması, G D L'nin etkinliğini artırsa da pH stabilitesini düşürür. Glukono Delta Lakton E beş yüz yetmiş beş ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.